Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır tavuk kanatları hazırlamak istiyorum. İsterseniz malzemelerimizi hemen bir sayalım, daha sonra uygulamaya başlayalım. Tavuk kanatlarımız var. Un kullanıyoruz, yumurta ve sade mısır gevreği kullanacağız paneleme işlemi için. Baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber ve tuz kullanıyoruz. Yine kanatlarımızı kızartmak için ayçiçek yağı kullanacağız. Şimdi hemen uygulamaya başlıyorum.
Evet, çıtır tavuk kanatlarımız servise artık hazır. Müsaadenizle kontrolünü yapmak istiyorum. Şu şekilde size içini göstermek istiyorum. Evet, içi gerçekten sulu sulu, yumuşacık olduğunu düşünüyorum. Dışı da çıtır çıtır. Şimdi bir kontrolünü yapalım. Gerçekten de harika olmuş. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.